Habermetre 2023'e damga vuran dizileri sıraladı. Kızılcık Şerbeti ve Yalı Çapkını başa baş gitti. Haber analiz ve raporlama şirketi Habermetre, 2023 yılında en çok konuşulan dizilerini sıraladı. Listenin başında Seyran ile Ferit'in aşkını anlatan Yalı Çapkını gelirken onu Kızılcık Şerbeti takip etti. Türkiye'nin en büyük dijital haber bankası Habermetre, binlerce Türk sitesini tarayarak 2023 yılında en çok konuşulan dizileri sıraladı. 10 dizinin yer aldığı listenin başını ise Yalı Çapkını çekti. Kızılcık Şerbeti ve Yalı Çapkını listenin başında Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in hayat verdiği Seyran ile Ferit'in hikayesinin anlatıldığı Yalı Çapkını dizisi 48.812 habere konu olarak birinci olurken 65.107.512 okunma sayısına ulaştı. Listenin ikinci sırasında ise 46.964 haberle Show TV ekranlarında yayınlanan ve daha önce RTÜK tarafından durdurma cezası alarak haftalarca ekrana gelmeyen Kızılcık Şerbeti geliyor. Dizinin yer aldığı haberlerin toplam okunma sayısı ise 50.071.437. Aile dizisi listenin 3. sırasında. Habermetre verileriyle hazırlanan listenin 3. sırasında ise 24.510 habere konu olan Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ'u yıllar sonra ekrana döndüren Aile dizisi geldi. Güçlü oyuncu kadrosu ve hikayesiyle dikkat çeken dizinin okunma sayısı ise 3.323.499. Uzun süredir Kanal D ekranlarında yayınlanan Ceylin ve Ilgaz'ın aşkını anlatan Yargı dizisi, 23.732 habere konu olarak listenin 4. sırasına yerleşti. Dizi 21.223.928 okunma sayısına ulaştı. Gönül Dağı 5. olduğu uzun süredir TRT1 ekranlarında yayınlanan ve başrollerinde Berk Atan, Yavuz Sepetçi, Ege Aydan, Semir Ertürk, Hazal Çağlar ile Cihat Süvarioğlu'nun yer aldığı Gönül Dağı dizisi ise 23.087 haberle listenin 5. oldu. Sevilen dizinin toplam okunma sayısı ise 23.954.514. Diziler kıyasıya mücadele etti. Habermetre tarafından hazırlanan listenin 6. sırasında 16.983 haberle Ben Bu Cihana Sığmazam, 7. sırasında 13.856 haberle Teşkilat, 8. sırasında 9.221 haberle Kardeşlerim, 9. sırasında 8.509 haberle Kuruluş Osman, 10. sırasında ise 7.794 haberle 3 Kız Kardeş dizisi geliyor. Kızıl Goncalar haber sayısıyla dikkat çekti. Öte yandan yayın hayatına yeni başlayan daha ilk bölümüyle RTÜK'ün tarafından hem para hem de yayın durdurma cezası alan Fox TV'nin yeni dizisi Kızıl Goncalar da 6985 habere konu olarak dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Hadi yorumlarda buluşalım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler.